Merhabalar, Blanchefleur Art çizim kanalıma hoş geldiniz. Daha önce bir göz çizimi videosu hazırlamıştım. Ama o göz çizimi videosu hazırladıktan sonra video çok beğenildi ve bir erkek gözü çizmem de istendi benden yoğunlukla. Ben de e, bu videoyu çekmeliyim diye düşündüm. Şimdi aslında erkek gözü öyle çizilir, kadın gözü böyle çizilir diye net bir ayrım yapmak söz konusu değil. Çünkü göz gözdür, yani gözün cinsiyeti olmaz. Dolayısıyla e, ben de bu videoda bir erkek gözüne bakarak çalışma yapmaya çalıştım ve çalışma yapmaya çalıştım. Ve dikkat etmemiz gereken şeyin e, çok fazla makyaj görüntüsü vermemek olduğuna kanaat getirdim. Peki bunu nasıl yapacağız? Göz altı ve göz üstü içerisindeki kirpik çıkış noktaları. Buraları gölgelendirirken e, birden böyle kendimi kaptırıp yoğun siyah uygularsam bir sürme görüntüsü veririm. Ki basit gerçekçi göz çizimi iki videomda ben göz üzerine bir eyeliner uygulaması yapmıştım ve e, eğer siz göz üstü ve göz altında bu gölgelendirmeyi yoğun yaparsanız sürme görüntüsü verirsiniz. E, bu da makyaj yapmış gibi bir görüntü verir. Aynı şekilde kaş çiziminde de alınmış bir kaş e, çizimi yapıyorsanız kaş üstünü ve kaş altını aydınlatırsınız ve o e, şekli verirsiniz. Yani bir kaş şekli istediğiniz böyle bir kaş şekli verirsiniz ama dağınık bir kaş çizimi yapılacaksa eğer kaş altı ve kaş üstü çok fazla aydınlatılmaz ve o dağınıklığı vermek amacıyla elimi çok yoğun bir şekilde kullanırım. Ama yani e, bu çizimde ben çok tutup da çok yoğun bir kaş çizimi yapmadım. E, yaptığım kaş çizimi alta doğru e, seyrekleşen, seyrek e, kıl çıkışları olan ve kalın bir e, kaş görüntüsü vermeye çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Ama e, genel anlamda makyajsız bir göz çizimi e, diyebiliriz buna. Hani makyajsız bir göz çizimi yapmak istiyorsak bu şekilde uygulama yapmak daha doğru olur. Bu çalışmayı yaparken de yine elimden geldiği kadar çok kolay bulunabilir malzemeler kullanmaya çalıştım. sıfır yedi numara bir Faber-Castell'in uçlu kalemini kullandım, bir kulak çubuğu kullandım ve videonun sonunda parlatmak amacıyla bir tükenmez kalem kullandım. Siz o uygulamayı yapmak zorunda değilsiniz. İster yapın ister yapmayın ama ben videonun sonunda parlatmak amacıyla e, yoğun siyah olan bölgeleri uyguladım. Şimdi göz çiziminde göz içerisindeki saydamlığı vermekten birazcık bahsedeyim. Çünkü bu konuda da çok e, takılan arkadaşlar var anladığım kadarıyla. Eğer saydam şeyler çiziyorsanız sadece göz için değil bu. E, tamamen gölgelendirme yapmamanız gerek. En önemli şey saydam şeylerin çiziminde ışıklandırma. Yani ışıklı bırakacağınız yerleri çizimi yapmadan önce belirlerseniz ve o bölgelere boya değdirmezseniz o saydamlığı rahatlıkla verirsiniz.
Ee, bazı bölgeler gerçekten tamamen hiç o siyahlığın, gölgenin değmemesi gereken yerler. Bazı bölgelerde kenarlarından hafiften yumuşatarak bulanıklaştıracağınız ışıklı yerler olacak. Yani göz içine tamamen simsiyah boyamıyorum. Simsiyah olan bir göz bile çiziyor olsam yani, e, mutlaka ışıklı bırakacağım yerler olmalı. Tamamen siyah bir boyama kesinlikle yapmıyorum. Yoksa o saydamlığı veremem. Evet, önemli bir ayrıntıyı atlamışım. Yani aslında çok da önemli bir ayrıntı değil ama bunu söylemem gerekiyor. Çünkü videoyu çekiyorum. Videoyu çektikten sonra üstüne anlatımı yaptığım için, e, bu videoda farklı bir malzeme daha kullandım. Siz illa o malzemeyi kullanmak zorunda değilsiniz. Graphite'nin, e, Graphite Pure'un e, bir üç B kalemini, resim kalemini kullandım. Ayrıca bu geniş alanı gölgelendirirken sanırım birazcık üşendim açıkçası. E, tek tek bu kalemle uğraşmak için. O yüzden kullandım. Başka bir amacı yok. Ee, siz o kalemi bulamazsanız, Graphite Pure'un o markasını bulamazsınız. Bunun yerine, e, farklı bir markanın Faber Castell olabilir, üç B kalemini alabilirsiniz. Bu kalemin özelliği etrafında odun olmayışı. Normalde kalemler bilirsiniz ki hani odunla sarılı olur. Bu kalem başlıca, yani baştan sona kalem. O an elime bu geldi ve ben bununla çizim yaptım. Ee, ama videoda olduğu için size söyleme ihtiyacı hissettim bunu. Kaşın gölgelendirmesini de yaparken o kıl görüntüsünü verebilmek amacıyla yine ışık çok önemli. Ee, yoğun gölge olacak yerleri yoğun boyuyorum ve açık olması gereken yerleri açık renkte bırakıyorum. Aralarda çizgi çizgi ışıklar bırakmak amacıyla üzerinden bu kalem arkasındaki silgiyle geçiyorum ve o ince ince kıl görüntüsünü ışıklarla vermiş oluyorum, gölgelerle değil. Kenarlarında kalan kısımlarını da gölgelendirerek kaş görüntüsünü elde ediyorum.
Fast away the old year passes. La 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 la.
Özellikle de bu kaş altındaki, e, kısımları aydınlatırken silgi kullanıyorum. Kaş içerisindeki o seyrek, e, kıl çıkışı olan yerleri belirlemek için de silgi kullanıyorum. Oralarda önceden çizdiğim o, e, gölge olan kısımları açıyorum ve böyle ince ince kıl şeklinde, e, uyguluyorum silgiyi. Yani silgiyi bir kalem gibi kullanıyorum. Önceden alta gölge yapmıştım. Üzerinden silginin arkasıyla geçerek oralara o kıl görüntüsünü veriyorum. Birazcık da bu kirpik çizimleri ve bu göz pınarının çizimi üzerinde durmak istiyorum. Göz pınarında belli kesin gölge olması gereken, siyah uygulamam gereken bir yer vardır. Ve oraya o siyah yeri uyguladıktan sonra etrafını açarak bulanıklaştırıyorum. Yani tonu azaltarak bulanıklaştırıyorum. Göz içerisini de yine tamamen beyaz uygularsam sıkıntılı olur. Göz içerisini tamamen beyaz olmaması için yine göz kenarına, e, tonlamalar yapıyorum. Sadece gözün etrafındaki kısımları ışıklı bıraktım. Yine göz içindeki o beyaz kısmı da tonladım.
Videodaki resim büyük ölçüde tamamlandı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum ve hepsini değerlendiriyorum. Ee, takıldığınız bir yer varsa ya da benim burada gösteremediğim, anlatamadığım bir yer varsa oraları da yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İyi günler.
Blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la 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 la. While I tell of Yuletide treasure.